Merhaba, ben Burak. Bugün size lor peynirini tanıtacağım. Spor yapanlar için en çok ihtiyaç duyulan besin. Bunu biliyoruz zaten. Kas gelişimini arttırır. Kesinlikle doğru. Yağ oranını düşürür ve kas gelişimini arttırır. Bu da bizim için çok önemli bir nokta. Bu zengin bir peynir ürünü. Yani peynir altı suyuna yapılmış. Protein ağırlıklı, çok protein ağırlıklı. Dediğim gibi hem içeriği protein yoğunluğu hem de yağdan yoksun oluşu lor peynirin diğer peynir türlerine göre daha farklı kılmaktadır. Yani lor peyniri peynir altı suyuna özel yöntemle pıhtılaştırması sonucu elde edilmektedir. Peynir altı suyunun yaklaşık 90 derece ısıtılması sonucunda oluşan pıhtılar bezeler yardımıyla süzülür. Yani bu da demek yani gerçekten önemli bir besin kaynağı olduğunu bize açık açık söylüyor. Lor peyniri besin değeri bu açıdan son derece önemlidir. Standart bir lor peyniri 100 gramında ortalama 17 ve 50 gram protein bulunur. Bu da gayet iyi. Yani bunu günde 3 kere shaker'ları böyle bu tarz şeylerle yerseniz gerçekten whey protein tarzı şeylerle karşılaması mümkündür. Evet. Dediğim gibi yani 50 gram içinde fitness ve vücut geliştirme sporuyla ilgilenenler ise günde 100, 150 gram almalıdır. Ama fitness ile ilgili yani diyet yapanlar sadece yağ yakmak için uğraşanlar 50 gram alabilir. Şimdi bu kadar. Lor peyniri beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı geceler.